Ay yok Seniha, bu böyle olmayacak. Acaba sen mi arasan, ne yapsak ha?
Olmaz. Bana bir şey anlatmaz ki o. Bilmiyorum ya ben. Aa, olmaz.
Ultrason fotoğrafı 6 hafta.
6 hafta mı?
Şimdi inandın mı?
Geceler uzun, uykular haram. Bir gölge gibi dolanır adın her an.
Seni hatırlıyorum.
Ne hayalin sustu, ne sesin silindi. İçimde hala eksik bir yan. Kal diyemem, diyemem sana ben. Yüreğimle savaştım, yoruldum zaten. Bir daha yanmam o ateş sönmeden.
Ne kadar güzel, ne bu?
Azize.
Gidersen git, dönme geri.
Senin adının müziği.
Kal diyemem, diyemem sana ben. Yüreğimle savaştım, yoruldum zaten. Bir daha yanmam o ateş sönmeden. Gidersen git, dönme geri.
Daha önce hiç yaşamadığım bir hisse kapıldım. Ben hayatımda ilk defa birini kıskandım. Ben seni deliler gibi kıskandım. Seni öptüğüm ilk an dudakların çilek kokuyordu.
Sana verdiğim kalp şimdi yorgun. Aynalara bile bakmam, kırılmış ruhum. Bir yolun varsa yürü, bakma ardına.
Sana aşığım Nusret. Sen de öyle dedin, öyle demedin mi? Hah?
Bende kalanlar senin olsun.
Hem de çok.
Tamam hadi gidelim.
Kal diyemem, diyemem sana ben.
Hamileyim.
Yüreğimle savaştım, yoruldum zaten. Bir daha yanmam o ateş sönmeden. Gidersen git, dönme geri.
Feride mükala odasında mı?
Hemen bakıyorum Halit Bey.
Yok yok yok, ben bakarım. Ya, havalar soğudu ya, o yüzden biraz kırıklık var üzerinde.
Ne kırıklığıysa. Hasta olmak da mı yasak?
Adli tıp sonuçları ne zaman gelecek?
Kim getirecek? Savcılıktan bizzat istedim. Ne sizden biri ne benden biri.
Mükü. Mükü. Hadi kalk. Hadi kalk. Hadi kalk diyorum. Bak aşağıdakiler iyice şüphelenmeye başladılar. Kime diyorum ben? Ay aman evlendilerse evlendiler. Ne olmuş? Kurtuldun işte.
Tamam anne, geleceğim birazdan.
Bak o Chopin için gözyaşı dökmeye değmez. Nalan da zaten hamile bırakmış. Oh keyfi yerinde yani. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Deme.
Diyeceğim.
Deme.
Diyeceğim. Bak bana. Bana bir bak, bak, bak. Halit gibisi yok. Aslan gibi çocuk. Ama her aslanın da bir terbiyecisi var değil mi? Hı? İşte o da sensin. Eğer onu yönetmeyi becerirsen... senden mutlusu yok. Ne oldu?
Görmüyorsun değil mi? Ne kadar acı çektiğimi görmüyorsun. Benim hayatta mutlu olabileceğim tek bir kişi var. O da evlendi. Çocukları olacak. Bitti. Bitti. Ölüyorum, anlasana anne.
Ölüyorum. Yok, yok sakın. Sakın. Sakın üzülme. Üzülme tamam mı? Yok. Üzülme. Hadi ne olur yap. Ne olur yapma. Bak geçecek. Her şey geçecek, inan geçecek. Ben seni anlıyorum. Anlıyorum. Ama bu aşk ilacından nasıl kurtulacağını bilmiyorum. Bunun bir yolu var. Çocuk. Belki de bunu yapman gerekiyor. Hı? Hem çocuğun olduğu zaman bak onu seversin, ona sarılırsın. Onun mutluluğuyla mutlu olursun.
Sen benimle oldun mu ki?
Oldum. Olmaz mıyım? Ama ben sevgimi pek gösteremiyorum galiba. Ama sana bir şey diyeyim mi? Senin gibi böyle güzel, akıllı, <laughs> vicdanlı bir kızım olduğu için hep gurur duydum, hep. Gerçekten.
Gerçekten.
Evet, gerçekten. Gel, gel. Evet anneciğim, evet.
Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? En güzel kıyafetini giyiyorsun. Sonra güzel bir makyaj yapıyoruz sana. Aşağı iniyoruz, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.